Kim bırakıldı hem tutardık. Ne yapalım?
Vallahi tam şey.
Şey olabilir.
Arada kan kaldı.
Söyleyeyim o. Böyle şeyle. Bunlar da bak birazdan takip et uyanacaklar onlar. Şimdi hayat maceraları başlıyor. Hayırlısı.
Baba bak canlandı.
Ama temizle şimdi gider onlar.
Buralarda evet, bunlar tutunurlar ya.
Güzel getirilmiş bu kez yani şeydir, bellidir.
Burada mesela oksijen şeyi falan iyi ayarlamışlarsa.
Giderler.
Hayat
Gidemiyorlar.
Çeksinle bu taş kaldırır, onlar hepsi gidecek.
Şu ses.
Tarım Orman Bakanlığımız tarafından nesli baskı ve tehlike altındaki su balık çeşitliliğinin devam ettirilmesi ve sürdürülmesi amacıyla bugün Sıhke Gölü'ne ve ilimizdeki 5 adet diğer göl ve gölete toplam 450 bin adet yavru sazan balığı bıraktık. Geçmiş yıllara baktığımız zaman son 5 yılda 4,5 milyon sazan balığı ve diğer bazı çeşitlerin göllerimize bırakarak balıkçılığın ve özellikle nesli tehlike altındaki türlerin neslinin devamı için çalışmalarımıza, faaliyetlerimize devam ediyoruz. Hayırlı, bereketli olsun diyoruz.